Listesinde eksik olan bir isim var komiserim.
Kim?
Deniz İşletmeleri Müdürü Hüseyin Koçaklar'ın kızı Merve Koçaklar.
Neredeymiş, niye ifade vermemiş?
Yurt dışına gitmiş. Her ne hikmetse telefonunu evde unutmuş. Ben kontrol ettirdim. Yurt dışına çıkışı falan olmamış kızın.
Adam yalan söylüyor yani, bariz bir şekilde.
Şimdilik öyle gözüküyor.
Balo salonunun güvenlik görüntüleri yok. İstihbarat zaten saldırıyı düzenleyenleri ölü ele geçirdi. Şimdi asıl soru, bu saldırıyla bu kızın kaybolması arasında bir bağlantı var mı yok mu?
Bence var. Kesinlikle var. Kamera kayıtlarına baktığımızda ölü ele geçirilen teröristlerin aracı olaydan hemen önce mekana giriş yapıyor. Aracın içinde bu kız var mıydı yok muydu bunu bilmiyoruz. Ama baskın esnasında bir araç mekandan kaçış yapmış. Maalesef mobeselerin olmadığı orman yoluna giriyor. Plakası da tespit edilemediği için takip sağlayamıyoruz.
Deniz İşletmeleri Müdürü'nün kızını kim niye kaçırır?
Babasından önemli bir şey istemek için.
Mesela Boğaz'dan bir gemi geçecek ve kontrollere takılmaması gerekiyor.
Aynen öyle.
Gel Mustafa gel.
Komiserim, Abdo'nun karısını ve kızını getirmişler.
Gerçekten mi? Neredeler?
Hastaneye yerleştirmişler komiserim. Yalnız hastane bilgisini paylaşmadılar. İstihbarattan Yusuf Çetin sizinle irtibat kuracakmış.
Tamam, iyilermiş ama değil mi?
İyilermiş.
İyi, hadi o zaman. Yusuf Çetin arayana kadar biz de Hüseyin Bey'i ziyaret edelim. Anlatsın bakalım kızı neredeymiş?
Ya.
Dur bir dur iki dakika bekle ya geldiler.
Biz geldik.
Ha.
Hayda.
Geçmiş olsun.
<laughs>
Abim benim tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Can.
Geçmiş olsun minik adam.
Sağ ol.
Kemal geçmiş olsun.
Eyvallah abi, eyvallah.
Kahraman olmayı her omuz kaldıramaz, her yürek taşıyamaz. Arkanda hiç kimseyi bırakmamışsın, haberi geldi.
Estağfurullah abi. Yalnız kardeşlerimizden biri ağır yaralandı. O da ayaklanırsa ben daha mutlu olacağım.
İnşallah.
Ee, zaten bilirsiniz ihanetin bahanesi kalleşliğin telafisi olmazmış. O bizi satan muhbiri ben bulayım. Onu ben bir güzel soracağım, sen hiç merak etme.
Sorarsın, sorarsın.
Eyvallah.
Ya bir tık şekerimiz düşmedi mi sanki abi şu pastayı artık bir halletsek ha?
Ya çıkaralım o zaman o şekeri yukarı.
Tabii.
E hadi. Tamam.
Çıkaralım abi.
Hadi.
Tamam, hadi bakalım.
Nereden keselim pastayı?
Gün senin günün, nereden istiyorsan.
Ortadan olsun o zaman. Hadi bakalım.
Aa, bu mutlu anı bölmek istemezdim ama gemi limana yanaşmış abi.
İvan mesaj atmış. Haptor beni görmek istiyor.
Yani bize bir Korkuteli daha lazım.
Elif Cem gemi için hazırlar zaten. Türkoğlu, kızın yerini bulacaksın.